Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem arkadaşlar, bugünkü dersimizde Kur'ani kaidelerin 27.si olan وَمَنْ تَزَكَّى فَاِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ, kim temizlenirse o kendi menfaatine temizlenmiş olur kaidesini müzakere edeceğiz. Bu kaide Fatır suresindeki ayette yer almaktadır. Bununla irfan geleneğinde de çokça işlenen tehliye ve tehliye kavramlarıyla açıklanmaktadır. Çünkü gerçek anlamda bir tezkiyenin olabilmesi için önce tehliye, yani bütün kötü huylardan, marazi hastalıklardan, bunların tamamından sıyrılmak, arınmak, bunlardan kurtulduktan sonra bunların yerine tehliye, yani mahasini ahlak dediğimiz güzel ahlakla ahlaklanmaktır. Cenab-ı Allah bunu kime nasip ederse gerçek saadete kavuşmuş olur. Şimdi kaidenin müzakeresine başlayalım.
ومن القاعدة السابعة والعشرون 27. Kaide. وَمَنْ تَزَكَّى فَاِنَّمَا تَزَكَّى لِنَفْسِهِ. Kim temizlenirse o kendi menfaatine temizlenmiş olur. Hâzihi kaidetun Kur'aniyetun azîmetul kadri. Bu büyük değeri olan bir Kur'ani kaidedir. لِعَظِيمِ أَثَرِهَا فِي حَيَاةِ الْعَبْدِ
Kulun hayatında çok tesiri vardır.
وَقُوَّةِ صِلَتُهَا بِتِلْكَ الْمُضْغَةِ الَّتِي
Çok kuvvetli bağı vardır. O et parçası ki
بَيَّنَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem
Efendimiz hadis-i şerifinde açıkladı onu.
en salahaha salahu li bakiyetil cesedi
Resulullah Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi bir et parçası var ki onunla maksat kalbi kastediyor. Eğer o iyi olursa bütün vücut iyi olur.
ve fesaduha fesadun lehu.
Eğer o küçük et parçası kötü olursa, ifsad olursa bütün vücut ifsad olur.
El-tezkiyetu tattaku ve yuradu biha ma'niyan.
Buradaki tezkiyede iki mana kastedilmektedir.
El ma'nel evvelu, birinci mana et-tathiru.
Arınmak, temizlenmek.
Ve minhu kavlu teala an Yahya. Onlardan bir tanesi Allah Teala'nın Yahya ile konuşması.
Yahya hakkında söyledikleridir.
Ve zekate ve kâne takiyye. Kalp yumuşaklığı ve ruh temizliği verdik ona. Fe innallaha zekahu
Cenab-ı Allah onu tezkiye etti.
ve tahhara kalbehu ve fuadehu.
Onun gönlünü, kalbini tertemiz yapmıştı.
Ve hâzâ tathirun ma'neviyyun.
Bu manevi arınmaktır.
Ve yatlaku ala tathiril hissi.
Ama hissi, yani gözle görülen temizlik anlamına da gelir.
Yuqalu zekkeytu thawbe izâ tahhartuhu.
Zekkeytü sevbe diyorsun. Ne zaman? İzâ tahartuhu, onu temizlediğin zaman aynı temizlik anlamında zekkeytü sevbe cümlesi kullanılmaktadır.
Vel ma'ne thani, ikinci mana ve huve ziyade. Ziyadelik, fazlalık. Ve yukalu zekel malu yesku izâ nema.
Zekel malu yesku izanema. Mal arttığı zaman zekel mal. Onun için Cenab-ı Allah zekatın, farz olan zekatın adını zekat koymuş. Yani zekatı çıkarılan adam, zekatı verilen mal artmakta, bereketlenmekte.
Kilel ma'neyeyn lugavi
Her iki lügat manası
maksudani fi şer'i.
şer-i şerifte maksat, yani bunlar amaç edilmiştir. Gaye edilmiştir.
Li'enne tezkiyete nefsi
Çünkü nefsis tezkiyesi
şamiletun lil emri.
iki durumu vardır.
Tathiruha ve tahliyetüha minel edrani vel evsâhil hissiyeti vel maneviyeti
Nefsin görünen ve görünmeyen bütün pisliklerden temizlenmesi, arındırılması.
ve tenmiyetüha
Bir de artırılması nasıl?
ve tahliyetüha bil evsâfil hamideti vel fadileti.
Yani faziletli ve övülen avsaflarla, sıfatlarla da nefsi süslemek.
Fezzekatu bihtisar teduru ala emreyni
Kısaca zekat iki şekilde oluyor.
et-tahliye ve tahliye.
Birincisi tahliyedir, ikincisi de tahliyedir. Şimdi bunları göreceğiz.
Vel maksudu bit-tahliye, tahliyede maksadımız ey tathirul kalbi min edrani zunubi vel maasi. Kalbin
Günahların kirinden temizlendirilmesi.
vel maksudu bit-tahliyeti ey tahliyetun nefsi bi mekârimil ahlak.
Tahliyeden maksat
Güzel ahlaklarla
süslemek
ve tayyibu'ş şemail
ve gene hoşa giden avsaflarla nefsi süslemek.
ve huma
Bunların ikisi iki işlemdir.
ameliyetani tusirani
Birbirine arka arkaya devam ediyor.
cenben ila cenbin.
Yan yana.
Fel mu'minu matalib bittennakki minel uyub.
Mutalibun.
Fel mu'minu mutalibun
Müminden istenir.
bittenakki minel uyub.
Bütün kusurlardan, kalbi, tüm kalbi marazlardan, bunların tamamından arınması lazım.
Ki riyai, riya gösterir gibi, vel kibru kibir, vel kizbu vel kizbi yalan, vel gashşi
Ne gibi? Kizbi, ya aldatmak, hilecilik, o da aldanmak,
vel mekri vel huda'i vel nifak
münafıklık.
ve nahvi zâlike minel ahlâki rezileti ve diğer rezil olan ahlak çeşitleri.
Bunların hepsinden nefsi arındırmak.
Ve mutalibun
Aynı nasıl tahliye isteniyorsa müminden de tahliye.
bitahalli bil ahlakil cemileti.
Güzel ahlaklarla süslenmesi de istenir.
Mine sıdkı doğruluk, vel ihlası ihlas, ve tevadu'i tevazu, ve linil canibi ve nushi lil ibad
Yumuşaklık, insanlara nasihat veren,
ve selametul sadri minel hakdi vel hasdi ve gayrihima.
kin, garaz, Bu gibi kötü hastalıklardan uzaklaşmak.
Min mesavil ahlak.
Diğer kötü ahlaklardan.
Fe in tezkiyetehu yu'udu nef'uha ileyh.
Kim nefsini tezkiye ederse kendine tezkiye etmiş olur. Menfaati kendisine gider.
Ve yasulu maksuduha ileyh.
Maksadı da gaye de netice de ona varır.
Leyse yudî'u min amelihi şey'un.
Hiçbir amelden bir şey kaybetmez.
Ve ala hâzel ma'na, bu manaya göre câetil ayetul Kur'aniyetu, bu Kur'an ayeti geldi. Bil emri bi tezkiyetin nefsi ve tehzibiha, nefsi temizlemek ve arındırmak için geldi.
Arındırmak Kur'an'ın emridir.
Ki kavli Teala, Allah Teala buyurduğu gibi kad efleha men tezekka ve zekere esme rabbihi fesalla. Temizlenen, Rabbinin adını anıp ona kulluk eden kimse kuşkusuz kurtuluşa ermiştir. Ve kâle subhanehu, Allah Teala buyuruyor ki kad efleha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha. Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiş, onu kötülüklere gömen ziyan etmiştir. Ve kemâ fî hâzihil kaidetil Kur'aniyyeti, bu Kur'an kaidesi gibi elleti nahnu bisadadiha, bizim konuştuğumuz olan kaide ve men tezekka fe inneme tezekka li nefsihi, kim temizlenirse o kendi menfaatine temizlenmiş olur. Ve hâzihil ayetu caat fi sureti Fatır zımne siyâkı tali. Fatır suresinde gelmiştir. Zımne siyâkı tali şu ayetten sonra gelmiştir. Ya eyyühen nâsu entumul fukarâ'u ilallah vallahu huvel ganiyyul hamid. Ey insanlar, Allah'a muhtaç olan sizsiniz, zengin ve övülmeye layık olan ancak O'dur. İn yeşe yudhibukum ve ye'ti bi halqin cedid. Allah dilerse sizi yok eder ve yerinize yeni bir halk getirir. Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Bu da Allah'a güç bir şey değildir. Ve lâ teziru vâziretun vizre uhra ve in ted'u muthqaletun ilâ himliha lâ yuhmel minhu şey'u ve lev kâne zâ kurba. İnnemâ tunziru ellezîne yahşevne rabbahum bil gaybi ve akâmus salâh ve men tezekka fe innemâ yetezekka li nefsihi ve ilallâhil masîr. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Yükü, günahı ağır gelen kimse onu taşımak için başkasını çağırsa, bu çağrıda akrabası da olsa onun yükünden bir şey yüklenmez. Sen ancak görmeden Rablerinden korkanları ve namazı kılanları uyarabilirsin. Kim temizlenirse o kendi menfaatine temizlenmiş olur. Dönüş Allah'adır. İnne men teemmele nususal Kur'an
Kim Kur'an'ın naslarını düşünürse
vecede inayeten azimeten bi meseleti tezkiyetin nüfus.
bu nefsin tezkiye ile ilgili birçok Kur'an'ın bu hususa çok eğildiğini görür.
Fehâzâ Halilur Rahman حينما دعا بأن يبعث من ذريته رسولا.
Ve bu Hazreti İbrahim Allah'a benim zürriyetimden peygamber göndermesini dilerken söylediği ayet. Zikere min cümleti ta'lilat, birçok neden söylemiş. O tezkiyetün nâsillezîne seyed'ûhum, onlara dua ettiklerini tezkiyeyle dua etmiştir. Rabbena ve ba'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Ey Rabbimiz, onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek, onları temizleyecek bir peygamber gönder. Çünkü üstün gelen her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin. Ve Rabbuna Teala yezkuru ibadehu bi minnetihi aleyhim
Cenab-ı Allah tezkiyeyi kullarına minnet ettiğini söylemekte.
hine istecabe davetu haliluhu İbrahim
Hz. İbrahim duasını kabul ederken
ve enne min a'zami vazaifihi hiye tezkiyetu nüfusihim.
en büyük görevi onların nefislerini tezkiye etmektir.
Fekale azze ve celle, Allah Teala buyuruyor ki: لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَاِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Andolsun ki içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, kötülüklerden ve inkardan kendilerini temizleyen, kendilerine kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermek ile Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Halbuki daha önce onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler. Ve kâle azze ve celle, Allah Teala buyurdu ki: Huvellezî ba'ase fil ummiyyîne rasûlen minhum yetlu aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmete ve in kânû min qablu lefî dalâlin mubîn. Çünkü ümmilere içlerinden kendilerine ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderen odur. Kuşkusuz onlar önceden apaçık bir sapıklık içindeydiler. وَلَمَّا دَعَ نَبِيُّ اللّٰهِ مُوسَى Firavune ihtasara lehu davetehu fi cümleteyn. Allah'ın Nebisi Musa aleyhisselam Firavun'u davet ederken davetini iki cümlede özetlemiştir. Helleke ila en tezekka ve ehdike ila rabbike fetehşa. De ki arınmayı ve senin Rabbimin yoluna iletmemi ister misin? Böylece ondan korkarsın. Ve men teemmele surete şemsi, kim Şems suresini düşünürse edreke azime hâzihil gâye
Bu kaidenin büyüklüğünü anlayacak.
ve huturetu hâzihil ibadetul celideti.
Bu büyük ibadetin önemini.
Fe inna Allah Teala أقسم 11 قسما متتابعا على أن فلاح النفس لا يكون إلا بتزكيتها
Cenab-ı Allah Şems suresinde 11 sefer kasem etmiş. Cenab-ı Allah'ın 11 sefer kasem ettiği husus bir nefis tezkiye olmadan kurtuluşa eremez.
ولا يوجد في القرآن نظير لهذا.
Bunun bir benzeri yoktur Kur'an-ı Kerim'de.
يعني تتابع 11 قسما على مقسم واحد.
Cenab-ı Allah bir şey için 11 sefer yemin etsin. Nefisler tezkiye olmadan kurtulmayacakları hususudur.
وهو بلا ريب دليل واضح.
Bu şüphesiz büyük bir delildir, açık bir delildir. Ve burhanun sati'un ala hutureti hadel mevdu'.
Bu konunun önemi hususunda keskin bir burhandır.
İnne sualen yetedâberu ile zihni
Hemen bir zihne şöyle bir soru gelebilir.
ve nahnu netehaddesu an hâzihil kaidetil Kur'aniyyeti.
Bu Kur'an kaidelerden konuşurken
Keyfe nuzekki nufusana?
peki biz nefis tezkiyesi nasıl yapacağız?
Vel cevabu an hâzâ yatulu cidden. Bunun cevabı çok uzun gerçekten. Lakinneni uşiru bi ihtisari ila ehem min
Ben size özetleyerek söyleyeceğim.
vesail tezkiyetin nefsi.
Nefis tezkiyesinin nelerle olduğunu özetleyerek söyleyeceğim size.
Femin zalik, bunlardandır. Tevhidullahi Teala ve kuvveti tealluku bihi. Allah'ı tek bilmek ve mülazemetu kıraatil Kur'an, Kur'an'ı daimi olarak okumak ve tedebbürihi ve onu düşünmek.
Allah'a güvenmek,
Kesretü zikri umumen, her zaman zikir yapmak. El muhafazatu ala salatil mefrudati, farz olan namazları korumak. Ve kıyamul leyli velev kalilen, az da olsa geceleyin kalkmak. Lüzumu muhasebetin nefsi beynel fineti vel uhra.
sık sık nefis muhasebesi yapmak.
Huzurul ahireti fi kalbil abdi.
Ahireti hiç kalbinden çıkarmamak. Daima ölümü, ahireti, mizanı, ahiretin ahvallerini düşünmek.
Tezekkürül mevti ve ziyaretil kubur, ölümü hatırlamak ve kabirleri ziyaret etmek. Kıraatu seyrus salihin, siyerus salihin.
Selefi salihinin hikayelerini, kıssalarını, hayatlarını okumak.
Ve fi mukabili hâzâ fe innel âkile men yetenebbehe
Bunun yanında akıllı kimse, uyanık olan kimse
liseddil menâfi zalletim
bu husustaki tehlikeleri ve açık olan açıkları kapatmak,
kad tufsidu aleyhi etheru tilkel vesail.
bu eser vesairleri bozacak olan veya bunları tahrip edecek olan açıkları kapatmak.
لأن القلب الذي يتلقى الوسائل والعوائق
Çünkü Allah'a ulaştıracak vesileleri de uzaklaştıracak durumları da kalbe gelir.
موضع واحد
Bunların her ikisi de birbirinin zıttı olan şeyler. Yani müsbet ve menfilerin tamamı kalbin, bunların hepsinin yeri kalptir.
لا يمكن انفصاله.
Bunların ikisi kalpten ayrılmazlar.
إذن لا يكفي أن يأتي الإنسان بالوسائل،
O zaman insanın sadece vesileler, yani olumlu olan şeyleri yapmakla arınmak olmaz.
بل لا بد من الانتباه إلى العوائق،
Belki kerleri bilip onlardan da kaçınmak lazım.
مثل
Örnek mesela,
النظر إلى المحرمات
bakılması haram olan şeylerden bakışı ayırmak veya dinlemesi haram olan şeyleri dinlememek
أو سماع المحرمات أو إطلاق اللسان فيما لا يعني،
veya dili malayından kurtarmak.
فضلا عما حرم الله تعالى.
Bırak Cenab-ı Hakk'ın haram ettiği şeyleri konuşmak, Malayani olan şeylerden de dilimizi korumak.
Allahümme inne nes'eluke ve ned'uke
Ya Rabbi senden istiyoruz, senden dua ediyoruz.
bima du'aka bihi nebiyyüke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı duayla biz de dergahına geldik, sana iltica ettik, sana ellerimizi açtık. Ya Rabbi dua ediyoruz.
Allahümme ati nüfusena takvaha
Ya Rabbi nefislerimize takvasını ihsan eyle
ve zekkaha
ve onu tezkiye et.
ente hayrun men zekkaha
Senden başka onu tezkiye edecek olan yoktur.
ente veliyyuha ve mevlaha.
Onun velisi sensin, Mevlası sensin.
Allahümme inne ne'udhu bike
Ya Rabbi sana sığınıyoruz.
min ilmin la yenfa'
Yararı olmayan, menfaati olmayan ilimden,
ve min kalbin la yakhşa' ve min nefsin la teşba' ve min davetin la yestecabu lehu.
korkmayan kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınırız ya Rabbi. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.